Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi bu derste acaba satrançta açılışların önemine, hangi açılışları hangi siteden çalışabilirim? Bunlara bakacağız. Şimdi derslerimizde de gösterdiğimiz gibi Study dediğimiz bir yer var. Peki buraya bir girelim. Arkadaşlar buraya giriş yaptıktan sonra açılışları ve taktikleri çalışabileceğiniz bir yer var. Biz açılışları çalışacağımız için şimdi bu kısma gireceğim. Diyor ki bir tane London sistem varmış, Caro-Kann varmış. İşte Gotham Chess'in burada uygulamış olduğu bir Viyana açılışı varmış. Peki biz buradan bir tanesini seçelim ve diyorum ki Ruy Lopez, yani İspanyol açılışına gireceğiz diyorum. <clears throat> İspanyol açılışında arkadaşlar basit bir şekilde E dört, E beş, at F üç, at C altı geldikten sonra diyor ki filinizi atın çaprazından geliştirebilirsiniz diyor. Ve bunun sonucunda ne oluyor? İşte piyon sürmelerinden sonra geri gelip işte ileri doğru piyon yapısını bozduktan sonra fille şurada bir batarya oluşturmaya çalışacağız. Belki vezir de yardıma gelebilir. Peki deneyelim bakalım başarabilecek miyiz? Evet, şimdi bu aralıklı tekrar olduğu için tekrarlarla sürekli şimdi ezber çalışması yapıyoruz. Neden? Çünkü biz bunu bilmiyoruz değil mi? Evet, sürekli aynı hamle. E dört, <clears throat> E beş, at F üç, at C altı, fil B beş. Evet, bakalım arkadaşlar. Ezberlemiş miyiz? Evet, biz burayı ezberledik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Peki diyor ki Introductions. Yani diyor ki yani burası giriş, intro kısmı diyor yani. Peki değişmeli bir varyant var diyor ama hatalı diyor, mistake. Peki aldıktan sonra ne olmuş arkadaşlar? Evet, karşılıklı değiştik ama vezir geldi, ver piyonu, ver atı dedi. E geri geleceksin, piyon alacak. Veziri geleceksin ya da gelmeyeceksin, kaçacaksın. Burada berbat bir yapı oluştu. Çünkü fili de gelip açmaz alacak. E burada bakalım ne gibi bir şey isteyecek bizden. Geri geldik, aldık. E, fili gelip açmaz alacak. Diyor ki bak burada bu atı değişme diyor. Bu atı değişme. Atı değişirsen diyor hani sıkıntı yaşarsın diyor. Niye? Çünkü fili de gelecek açmazdan bizi alacak. Peki bunu yapmayın arkadaşlar. Evet, bunu yapmamalıymışız. Yapmamamız gereken şeyi gayet düzgün bir şekilde anlamış durumdayız arkadaşlar. Peki aldık aldık piyon aldık, vezir geldi ve bu yanlışmış arkadaşlar. Bunu yapmamamız gerekiyor. Bunun yerine fili A dörde gel diyor. Peki bakalım. Close, kapalı varyant diyor. Bir de bakalım acaba doğru mu yapmışız?
Evet, geri gel diyor ve bundan sonra arkadaşlar diyor ki rok at. Çünkü buradaki piyon önemsiz. Rok attıktan sonra kaleye gelip bu atı isteyebilirsin. Piyonla gelirse atı tekrardan tehdit edebilirsin. At herhangi bir yere gittiği zaman at çarpı da yapabilirsin. Ama öncesinde fil çarpı C altı yapıp at savunmadan düşürüp sonra da saldırıya geçebilirsin. Ee, fark etmez. İkisinde de bir sıkıntı yok. Evet. Fil tehdit ediliyor arkadaşlar. Şimdi buraya geldikten sonra eğer at alınırsa yine kaleyle desteklenebilir. Almadı arkadaşımız ve şimdi burası önemli. Arkadaşlar merkezi biraz yarmamız gerekiyor. Ve bunun için de diyor ki C üç hamlesini mutlaka yapmalısın. C üç hamlesinin bir önemli sebebi de arkadaşlar D dördü hazırlamak ve bir ikincisi de at A beş hamlesinden sonra fili müsait bir kareye saklayabilmek. Belki ileride şuralara doğru bir bakışlarımız olabilir. Pardon, şöyle yanlış çizdik. Evet. Daha sonra vezirin de gelmesiyle birlikte güzel bir hat elde ediyoruz arkadaşlar. Peki bakalım. Evet, şimdi diyor ki rakip ben fili bak buradaki kareye oturtacağım diyor. Sonra at açmaz alacağım diyor. Evet diyor, yani burada basit bir şekilde piyonla savunabilirsin. H üç oynayabilirsin diyor. Peki bakalım arkadaşlar, acaba varyantta sıkıntımız var mı? Ve varyantta hiçbir sıkıntımız yok. Evet. Fil hamlesini engellemek için diyor ki H üç oyna. Peki. Oynayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş. Evet. Çok güzel. Şimdi bir tane rokumuzu atalım. Filimizi geri gelelim. Evet, burada diyor ki hani ben illa oynamak zorunda değilim diyor. Çünkü roku da tamamlamak istiyorum diyor. Ah, burada yine aynı şeyi yapabilir miyiz? Kaçırdım, çok özür diliyorum. Burada arkadaşlar artık önünü kapattığı için verdiğimiz piyonu geri alamayabiliriz. Bu yüzden veziri tekrardan getiriyorum. Peki şimdi oynayabilir miyiz? Şimdi oynayabiliriz. Bence bir sıkıntı yok yani burada. Peki bakalım bize bir sürpriz yapacak mı acaba? E şimdi yine yapabilirim bu hamleyi. Evet, çok güzel. Bakalım ezberlemiş miyiz? İkidir aynı şeyi yapıyorum. Evet. Çok güzel. Sanırım ezberledik bunu. Evet, artık bu da gösteriyor. Çünkü sen diyor ki hani ezberleyemeyeceksin, anlaşıldı. <laughs> Bazen kafamız tabii ki karışabiliyor arkadaşlar.
Peki şimdi bir tane oyun oynayalım bakalım. Acaba oyunu tamamlayabilecek miyiz güzel bir şekilde? Şimdi em, lobiye gelip hatta bakalım beyaz gelene kadar bir iki artı bir atalım bakalım. Siyah geldi, bırakalım. Yeni rakip, çünkü ne yapacağız? İspanyol deneyeceğiz değil mi arkadaşlar? Peki hadi deneyelim bakalım acaba doğru yapabilecek miyiz? O çok güzel, rakip de bu hamleyi oynadı. Evet, tam olarak açılışa uygun bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakalım oyun sonunu getirebilecek miyiz? Şimdi bundan sonraki hamlelerim belli. Tabii rakibin öncelikle beni bir kovma girişiminde olması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım yapacak mı? Rok atması lazım. Sanırım rakibimin ufak bir işi var. Biri böyle gelebilir belki. Rakibimiz sanırım oynamayacak. Rok at. Fili gelelim. Tabii şu hamleden sonra. Da rakibimiz pek oralı değil gibi. Beklemedeyiz. Hatta doğrudan çıkabiliriz sizleri bekletmemek adına. Yeni rakip diyelim. Siyahlar geldi. Yeni rakip diyelim. Güzel, beyazlar geldi. Çok iyi. Aa, şöyle hamleler de var. Şu hamle de var ama şunu yapabilir. Ha, çok güzel. Evet, bu hamleden sonra arkadaşlar merkezi parçalıyoruz. Hmm. Peki geri gelsek? Yok, geri gelmeyelim. Piyonu koruyabildiğimi düşünüyorum ama bakalım koruyabilecek miyiz? <clears throat> Gelişimde çok kötü kaldık ama bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Sanırım piyon hamlesinden sonra fili buradan çıkmamız gerekiyor. Eğer çıkamazsak biraz sorun yaşayacağız çünkü. Bir tane şah H bir oynayıp sonra F üçte sürebiliriz bence. Şimdi alacak. Burada kötü bir hamle yaptı bence rakibim. Sanırım buradaki hatta gelmek için biraz fazla yavaş davrandı. Peki şöyle basitçe fili şuradan da çıkabiliriz. Gelişimde çok kötü kaldık ama taş öndeyiz ama gelişimde çok gerideyiz. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Şu veziri çıkmadan önce gel şu yapıyı bir değiştirelim. Şu piyon yapısını birazcık bozalım rakibimizin. Belki kaleye geldikten sonra ileriye sürebiliriz. Hmm. Şunu da alır diye tahmin ediyordum. Nitekim öyle de oldu. <clears throat> Şuradaki piyona basalım. Boştaki taşı iyidir. Şu fil çok kötü pozisyonda. Da işte idare eder. Şunu aldıktan sonra kaleye gelse, kaleye geldik. Bu hamlenin sırrını çözebilmiş değilim. Şunu oynayabilir. Evet, şu hamleyi yapacak ama oo, şöyle açmaz almadık mı biz şimdi bu taşı? Sanırım evet, şimdi Filin önünü tamamen kapatabiliriz. Şu hamle biraz sakıncalı. Geri gel, şah çeksin, al. on beş saniyemiz kalmış. <clears throat> Ver matı. Güzel. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Kısa sürede. Şöyle ver burayı isteyelim. Evet, kritik bir maçtı arkadaşlar. Son kısımlara doğru anlatma imkanımız tabii ki olmadı. Ee, burada tam bir İspanyol açılışı göremedik maalesef. Ee, çünkü açılışın dışarısına çıktık bir anda. Ama tabii ki temel fikir buydu İspanyol açılışında. Umarım buradan sonraki geriye kalan kısımlara bakaraktan çalışabilirsiniz diye temenni ediyorum. Herkese iyi günler.